Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bugün oyuna 10 çarpı etkinliği geldi ve 10 çarpı etkinliğinde taş açacağız. Çünkü taş açmamızın en büyük nedeni arkadaşlar, parça çağrı etkinliğindeki Yoshi'nin, şöyle göstereyim. Yoshi'nin toplamda 15 tane parçası eksik kaldı. Tabii ki daha gelecek olan etkinlikler var. Fazlasıyla alacağız ama ben bu parça çağrıda işi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle etkinliğe girelim. Daha doğrusu turnuva bu. Turnuvaya girelim. Evet, turnuvalarda şampiyon takibi turnuvası var. Yani burada açacağımız taşlara göre puanlar alacağız ve toplamda 1550 puan aldığımızda 15 parça eksiğimizi tamamlayacağız ve gelecek olan etkinliklerle ve turnuvalarla uğraşmayacağız. Daha rahat olacak işimiz. Alır mıyız? 1550 puan alabiliriz arkadaşlar. Bir efsanevi çıksa zaten 500 puan yapıyor ama açacağımız taş da fazla değil. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bir tane sarı taşım var, onu açacağım. Ve 35 tane mavi taşım var, onu açacağım. 13 tane mor taşım var ama bu hiçlik taşlarını açmayacağım arkadaşlar. Çünkü hiçlik taşlarından bayağı, hiçlik kahramanlarından bayağı eksiğim var. O yüzden mavi ve sarı taşlarımı açacağım. Mavi ve sarı taşlarımı açtığımda gerekli puanı yakalayamazsam eğer cevherimden mavi taş alıp açmaya devam edeceğim. Evet, şimdi ilk onlumuzu açacağız. Mavi taşlardan. Güzel bir kahraman beklentim var mı açıkçası? Yok arkadaşlar. İşin tuhaf tarafı yani bu gelmiş olan 10 çarpı etkinliğinde benim böyle istediğim bir kahraman yok. Çok güzel kahramanlar var. Yani sizin açmanızı tavsiye ederim ama benim elimde örnek veriyorum Rey var. Kafatası tacı var. Bunların ikisi de çok güzel. Diğer 3 tane efsanevi kahramanlardan yok ama olsa da olur, olmasa da olur. Olursa grup savaşlarında kullanırım. Olmasa da kullanmam. Zaten bu kahramanlara ihtiyacım yok. Hiçlik türü kahraman çok güzel ama dediğim gibi mor taşlarımı 2 çarpı etkinliğinde açacağım arkadaşlar. Artık ne gelirse diyeceğiz ve elimizdeki sayılı taşı açacağız sizlerle birlikte. Onlumu açıyorum. İlk onlumu şu an sizlerle birlikte açtım. Evet, ilk onlumuzu açtık. Ne verecek? Ne verecek? 2 çarpı etkinliği yok. 10 çarpı etkinliği var ve onun içinde full nadir kahraman 100 puan aldık. Çok kötü oldu. En azından epic verirse de bari puanımızı tamamlayalım. Boş yere taşlara cevher harcamayalım arkadaşlar. Yani taşlara cevher harcamayı hiç tavsiye etmiyorum ama ben bu etkinlikte açabilirim. Güzel. 2 tane epic geldi. 580 puan oldu. 680 puan oldu. Güzel. Fena değil arkadaşlar. Evet, bir tane daha açtık. Hadi bunlar da böyle güzel bir şeyler gelirse epikler. Artık efsanevi kahraman istemiyorum yani. Yaramaz epik de olsun da epik olsun. <laughs> Yani puanı tamamlayalım arkadaşlar. 820 puan oldukça güzel arkadaşlar. Yani şu şekilde bile tamamladık bence. Değil mi? Yani 800 tamamladık sayılır. Şurada 5 tane sarı, mavi taşımız kalmış. Onları da açalım. 5 tane mavi taşımızı da açalım.
Evet, bir epik daha geldi. O rahatlıkla tamamladık. Nazan'a 10 çarpı etkinliğinde var. Güzel bir kahraman ama ihtiyacım yok. 4 mavi taşım kaldı. 4 mavi taşımızı da açalım. Yani bu gidişle sarı taşa bile gerek kalmadı arkadaşlar. Yani ama sarı taşı açacağız dedik. O yüzden sarı taşı da açacağım. Bakalım neler gelecek. Efsanevi kahraman beklentim yoktu maalesef. Yani çıksaydı çok sevinirdim de çıkmadı yani. Çıkmayınca da <laughs> kedi ulaşamadı. Ete mındar dermiş. O yüzden <laughs> ihtiyacım yoktu diyorum. Evet, bir tane daha açtım. Bir mavi taş daha açtım. Evet, bir nadir kahraman geldi. Son bir taşımız geliyormuş şimdi, bir tane efsanevi kahraman, Allah deriz. <laughs> Son bir taşımızı da açtık ve bir tane daha nadir kahraman geldi. Hızlı bitti be. Çok hızlı bitti. Taşımız azdı. Ama benim sevincim cevher harcamadan işi çözdük arkadaşlar. Evet, son bir tane sarı taşımız var. Onu da açacağız. Son bir tane sarı taşımızı da açtık. Evet, son bir tane sarı taşımızı da açtık ve epik kahraman. Epiklerden hiç ihtiyacım yok yani. Elimde bir dünya epik kahraman var yani, bunların hepsine özellikle sarı ve mavi taşlardan gelecek hiçbir tane epiğe ihtiyacım yok. Belki yeni gelen epikler olabilir ama eski epiklerin tamamı elimden geldi geçti diyebilirim. Evet, taşımız bitti. Dediğim gibi mor taşlara 2 çarpı etkinliğinde açacağım. Muhtemelen önümüzdeki haftaya hiçlik taşlarına 2 çarpı etkinliği gelecek Cuma günü arkadaşlar. Orada açacağız. Çünkü mor taşlardan, epiklerden de efsanevi kahramanlardan da beklentim var. Bakalım. Bakalım puanımız kaç olmuş. Şöyle girelim şampiyon takibi turnuvasına. Oo, güzel. Tamamlamışız arkadaşlar. Evet, şunları toplayalım. Ödüllerimizi alalım. Evet, şöyle ödüllerimizi alalım birlikte. Evet, şöyle aldık. 2000. Oh. <laughs> Yani şu an dereceye bile girdim yani. Oldukça iyi. Yani eğer derece böyle yakın mesafede olursa videodan sonra da eğer son günlere doğru taş biraz daha açıp birincilik ve ikincilik için uğraşabilirim. Eğer biraz daha derecem düşük olursa yani hiç uğraşmam arkadaşlar. Bu etkinlik böyle biter. Evet, şimdi şöyle çıkalım bakalım füzyon yapabileceğiz mi? Parçalardaki Yoshi'yi çağırabileceğiz mi arkadaşlar? İlk Parça Çağır'ın grubunun ilk etkinliğinde verilen ilk efsanevi kahramanı. O yüzden kaçırmak istemedim. İnceleme notları falan çok düşüktü. Ama yine kaçırmak istemedim arkadaşlar. Özellikle grup savaşlarında falan çok işimize yarayacağını düşünüyorum ben bu kahramanın. Ve şu an parçasını topladık. 100 parçayı elde ettik. Uzun bir uğraş verdik. Uzun bir emek verdik. Bir haftadır belki daha fazladır uğraşıyoruz bu kahraman için. Sizler de uğraşıyorsunuzdur eminim bundan ama inşallah kazanırsınız arkadaşlar. Bu arada etkinlik puanımıza 500 puan daha eklendi. Oldukça güzel. İnceleme notları çok düşük verilmiş kahramanın. Yani inceleme notlarına baktığımız zaman çok düşük. Ama ben bu kahramanın şu 3. becerisini beğendim. 3. becerisini kesinlikle iş yapacağını düşünüyorum. O yüzden bu kahramanı elde etmek istedim. Tabii kitaplanmaya değer mi? Bir de o var. Şimdi bu kahraman bayağı bir kitap istiyor. Yani efsanevi kitap elde etmek çok zor arkadaşlar. Oyun içerisinde efsanevi kitap elde etmek çok zor.
Ya Clan Boss'tan şansınıza düşecek ki o da hani ultra kabusa bile vursanız ayda belki 2 tane, belki 1 tane, belki maksimum 3 tane falan düşüyor. O da ayda hani denk gelirse. Görevlerden falan elde ediyoruz. Bir aylık görevlerinden, günlük girişlerden gelen efsanevi kitap var veya etkinliklerden kovalarsak, eğer emek sarf edersek oralardan efsanevi kitap elde edebiliriz. O yüzden efsanevi kitaplarınızı böyle bir kahramana harcamaya değer mi? Arkadaşlar elinizde daha güzel bir efsanevi kahraman var ise önceliğiniz o kahramanı olsun. Yoshi gibi efsanevi kahramanları kitaplamakta acele etmeyin. Elinizde bir tek Yoshi bile olsa, örnek veriyorum, veya bir tek işte orta halli bir efsanevi kahraman bile olsa o efsanevi kahramanı kitaplamakta acele etmeyin. Çünkü belki ilerleyen zamanlarda ola ki güzel bir efsanevi kahraman gelir ise o kitaplara çok fazla ihtiyacınız olur. Bu zamanda kitap diye böyle oyunda gezinirsiniz sağda solda. O yüzden sizin gezinmenizi istemem kitap diye. Kitaplarınızı çok doğru kullanın. Epik, nadir kitaplara geçtim. Zaten nadir kahramanları kitaplıyorsunuz. Elinizde istemediğiniz kadar kitap kalıyor. Ama epik kitaplarda da bu oyunun orta seviyesindeki arkadaşlar falan zorlanabilir. Üst seviyedeki arkadaşlar epik kitap sorunu olmaz. Ama en alt seviyedeki arkadaşında, en üst seviyedeki arkadaşında efsanevi kitaba her zaman ihtiyacı olur. O yüzden kitaplarımızı doğru vermek en mantıklısı. Yoshi'yi kitaplamayacağım şu an için. Elimde efsanevi kitaplar var ama bekletiyorum arkadaşlar. Daha güzel efsanevi kahraman çıktığında o kahramanı kitaplarım diyerekten. Yoshi'yi aldık bakalım. En azından taşlarımızı açtık. Bir tane banko efsanevi kahramanımızı aldık. Şöyle girelim. Evet, turnuvada ikinci sıraya çıkmışız. Oldukça güzel. Evet, şöyle girelim. Evet, Yoshi'miz altta kaldı. Bu arada arkadaşlar şimdi bir önceki videomda da yorum yapılmış. Yargıcın hızı neden bu kadar düşük gibisinden. Yani ben bu kalıntıları çok fazla değiştiriyorum. Örnek veriyorum, bu kahraman böyle değildi. Videosunu çektim zaten, kanalımda videosu var. Videosunu hazırlarken çok farklı, farklı kuşanıyorum bu kahramanları. Videosunu hazırlamadım da normal bir şekilde kendi eski kalıntılarımı kuşanıyorum. O güzel kalıntıları daha farklı kahramanlarda kullanıyorum gibi. O yüzden böyle şeylere takılmayın. Yani yaptığımı yapmayın, gösterdiğimi yapın siz. Boş verin, buradaki geçerken gördüğünüz kahramanlara hiç bakmayın arkadaşlar. Aldanmayın çünkü bakarsanız aldanırsınız, öyle söyleyeyim. Çünkü ben bu kahramanın burada kritik oranını çok kötü yaptım. Kritik demecini kötü o diyelim. Ata şeysi demeçleri falan çok kötü. Bu kahramanı şu an için idare edenlik ben kendime göre ayarladım. Kullanıyorum yani çok fazla güzel kalıntılarda daha güzel kahramanlarda kullandım. İşte bunun gibi. Benim daha çok işime yarayan, her yerde kullanabileceğim kahramanlara kullandım. Yani benim size rehber videosunu hazırladığım, örnek veriyorum. Ben Venüs'ün rehber videosunu hazırlıyorum. Venüs'ün rehber videosunu hazırlarken arkadaşlar yargıcın hızına takılıyorlar. İşte arkadaşlar şekil alıcının atağına takılıyorlar gibi. Yani böyle şeylere takılmayın. Siz sadece benim gösterdiklerime, benim gösterdiğim şeylere odaklanın arkadaşlar. O yüzden pek fazla yargıca falan takılmayın. Evet, yeni kahramanımız, yeni efsanevi kahramanımız burada. Hayırlı olsun bize ve tüm alacak arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Şöyle inelim. Nerede? Nerede? Evet, şöyle bulamadım ama nereye gitti o kahraman ya? Ha, burada. Burada yani şekli de daha yeni hesaba ilk defa girdi. O yüzden alışamadık. Bu kahraman kasmakta acele edeceğim mi etmeyeceğim arkadaşlar. Yani diğer şuradaki efsanevi kahramanlar gibi yavaş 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 60'a atarız. Yavaş yavaş ustalıklarını kasarız gibi. Ama kasmakta acele etmeyeceğim. Zaten ihtiyacım olan kahraman olduğunda direkt hızlı bir şekilde kasıyorum. Yani bu kahini de videosuz taş açmıştım geçenlerde. <laughs> Canım sıkıldı, öyle video hazırlamadan direkt kendim taş açmıştım ve kahin çıktı, hızlı bir şekilde kasıyorum. Çünkü kahine ihtiyacım var. Zindanlarda falan biraz daha turları hızlı geçmek istiyorum. Geçiş sürelerini, örnek veriyorum ejderha hayvasının süresini biraz daha azaltmak istiyorum. Onun için de kahine şu an için kasıyorum. Hızlı kasıyorum yani bu tarz kahramana ihtiyacım olduğunda hızlı kasıyorum veya buradaki gibi işte bu kahraman gibi ihtiyacım olmayan kahramanlara şu an için bunları da yavaş yavaş grup savaşları için kasıyorum, öyle diyebilirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Maalesef güzel bir taş açma videosu olmadı. Çünkü elimizde çok az bir taş vardı. Ama şey aldık. Bir tane efsanevi kahramanı, özellikle parçalardaki efsanevi kahramanı Yoshi'yi aldık. O yüzden mutluyum ve sizler de çok kısa sürede alacağınıza inanıyorum. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.